Amatör telsizle alakalı eş zamanlı kendimi elektronik konusunda nasıl geliştirebilirim? Küçük bir yol haritası alsak güzel olur aslında. Sizler gibi bilgi sahibi olsak konularla alakalı. Arkadaşlar ben bu konuda en bilgisiz, en beceriksiz biri olarak başladım. En baştan başlayayım. Şimdi birazcık telsizcilik bilenler benim <laughs> nasıl başladığımı anlayacaklardır birazcık. Efendim ben amatör telsizciliği çok sonradan duymuş biriyim ama P M R telsizlerle tabii haşır neşirdik hem küçüklüğümüzde de ondan sonraki dönemlerde de. Amatör telsizcilik belgemi aldığım zaman ben P M R telsize yetmiş beş ohm kabloyla çatıya radyolarda kullanılan antenleri sabitleyerek haberleşme mevkimi genişletmeye çalışıyordum efendim. Yaptığım iki imkansızlık var burada elektronik olarak. Birincisi yetmiş beş ohm kablo biz kullanmıyoruz. Ee, aslında kullanıyoruz fakat F M sinyallerinin transferi için kullanmıyoruz. Çünkü bizim telsizlerimiz elli ohm'da çalışan telsizler. Dolayısıyla biz yetmiş beş ohm te-, kablo kullandığımız zaman o sinyal karşıya ulaşmaz veya geri döner, telsizi yakar. İkinci olarak radyolarda kullanılan antenler bir alıcı antenidir. Dolayısıyla pek S W R falan olmaz onlarda. Ek olarak olsa dahi zaten yüz megahertzlerde, doksan megahertzlerde F M yayınları olduğu için oralara senkronlar zaten. Ama benim P M R'da çıkış yapmaya çalıştığım frekans dört yüz kırk altı megahertzlerdi. Yani öyle saçmalıklar içerisinde belgemi almıştım. Bu işte oturup böyle çalışabileceğiniz bir şey yok. Öyle bir kaynak yok. Yani ben çok bilgili biri değilim ama beni gördüğünüz için söyleyeceğim. Hani ben benim konumuma gelin diye değil. Çünkü ben de bir konumda değilim. Ben sadece bilir kişi ilan edildiğim için çok fazla şey biliyormuş gibi görük-, gözüküyorum ama amatör telsizciliğin en başında olan insanlardan biriyim. Dolayısıyla amatör telsizcilikte birileriyle tanışarak, sohbet ederek veya bir ilgi alanınız oldu oraya odaklanarak, onu geliştirmeye çalışarak gelişen bir hobi zaten. Hobi olmasındaki şeyimiz de o. Merak et, araştır. Bak çok güzel bir noktaya değindin. Hata yap, sor, öğren metoduyla ilerliyor. Aynen öyle. Tam olarak açıklamaya çalıştığım şeyin kısaltılmışı budur. Ee, burada oturayım ya bir defter söyle bana, bir kitap söyle ya, bir video söyle, ezberleyeyim de içinden geçeyim amatörlüğün diye bir şey yok abi. Çünkü o kadar çok dalı var ki. Efendim H F tarafı var. H F tarafında S S P'si var, C W'su var. Dijital modları var. Dijital modlar içerisinde de bir sürü mod var. Ee, S S T V tarafları var. Değişik değişik F T sekiz, F T dört, işte M S K'lar var. Kendiniz bir yazılımcıysanız eğer bir mod tasarlayıp, amatör telsizcilikle alakalı bir mod tasarlayıp bu modu amatör telsizcilere duyurabilirsiniz. Denemeler yapabilirsiniz. H F frekanslarının, propagasyonların çok az olduğu durumlarda ben öyle bir mod yaptım ki propagasyon olmasa bile uzağa gidiyor diyebileceğiniz yazılımlar geliştirebilirsiniz. Sadece elektronik kısmına odaklanmayın. Yazılımcıysanız kendinize orada da bir şey bulabiliyorsunuz.
İşte D M R diyoruz, internet üzerinden yaptığımız alışverişler diyoruz, A P R S diyoruz, A P R S sistemlerinin bir yerde toplanması, işlenmesi, paylaşılması gibi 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 gibi. Hani yazılımı da çok fazla dahil ediyoruz zaten. Sadece elektronik taraf değil. Hani kendinizle alakalı çok fazla şey bulabilirsiniz. F M modülasyonda antenler, anten yapımları, eğer anten yapımıyla uğraşmak istiyor olabilirsiniz. Onları geliştirirsiniz. Ben anten yapacağım, orada geliştireceğim kendimi dediğiniz anda bu sefer de R F kapıları açılıyor. Anten teorisi açılıyor. Orası çok başka bir dünya. Sonra gigahertz'ler var. İşte bir gigahertz'de, on gigahertz'de olan bantlarımız var. Her ne kadar ülkemizde hala tam olarak aktif olmasalar da dünyada kullanılan on gigahertz bantları var. Oğuzhan abi bu konuda çok öncüdür Ankara'da kendisi. Hatta on gigahertz beacon'ı var. YouTube'da videoları da var. Onları da bir izleyebilirsiniz. on gigahertz bandının dalga boyu çok kısa olduğu için yağmur damlalarından dahi e, yansıma yapabiliyor. Yağmurlarda, <laughs> yağmur bulutlarından yansıma yaptıkları çok güzel ses kayıtları var. Evet, T A iki November Charlie. Demem o ki amatör telsizcilik bir şeye bağlı bir hobi değil. Her şeye bağlı bir hobi. Kendinize bir bir kaynak aramayın. Sadece başlayın. Birileriyle tanışın. Yeni amatörlerle dostluklar edinin. Rölelerde tanışın. Ben başladığımda kimse yoktu. Sadece evinden çeken bir Çorlu rölesi vardı. Çorlu rölesinden birileriyle sohbet ettim. Ondan sonra kendime anten yapmaya adadım. İşte yani orası hoşuma gitti. Onlarla uğraştım. Yagiler yaptık. Telegram gruplarında birileriyle tanıştık. Yine Yagiler yapan ve uydu haberleşmeleri var. Mesela amatör uydular var. Amatör uydular üzerinde repeater'lar var. Şu an kullandığımız röleler gibi. Onlar arada geçerler. İşte uluslararası görüşmeler yapabilirsiniz. El telsizinizde güzel bir yaginiz varsa. Güzel de değil, herhangi bir yaginiz varsa. üç elemanlı, dört elemanlı bile olur. Ve bunlarla uğraşırken farklı farklı şehirlerden kişilerle tanıştım. Onların vasıtasıyla başka dostluklar edindim. Hala da görüşürüz. Onlardan farklı bilgiler edindim. Çok güzel abiler edindim. Sonra H F tarafına başlamak istedim. O dönemler başlayamadım. Bazı abilerim çok öncü oldular. Sadece başlayın arkadaşlar. Hani bir şeyler yapmaya başlayın. İnanın çok fazla amatör var. Çok fazla birilerine yardım etmeye çalışan amatör de var. Çünkü amatör telsizcilikte eğer birazcık şeyini okuduysanız, içeriğini, amatör telsizciliğin ne anlatmak istediğini okuduysanız, din, dil, ırk, cinsiyet ayrımı gözetmez amatör telsizcilik. Bir hobi etrafında insanları toplamaya çalışır. Evet, elektronik haberleşme hobisi diyoruz ama aynı zamanda bir sosyalleşme hobisidir bu. Etkinlikler düzenlerler, ekipler olur, kontest yarışmaları için özel ekipler olur. Birleşirler yani, bir hobi edinirler. Herkes için geçerli bu. O yüzden sadece başlayın, hani birileriyle tanışın, inanın gerisi gelir.